Herkese merhabalar değerli veliler, değerli çocuklar, ee, beni dinleyen tüm e, velilerim, tüm çocuklar. Öncelikle şu konuyu unutmamamız lazım. Burada öncesi ve bakın yazıyor. Öncesi ve sonrası. Biz bu konuyu nerede kullanacağız? Şimdi matematikte toplama ve çıkarma işlemleri yapılırken öncesi ve sonrasını çok kullanıyoruz. Ne gibi mi? Mesela bize diyor ki toplama işleminde dört ile üçü topla. Tamam. Toplama işlemini yaparken nasıl yapıyoruz? Benim kendim kullandığım yöntem ilk sayı aklımda, yani dört aklımda. Ellerimle üç yapıyorum. İleriye say. dört aklımda. dört, beş, altı ve yedi. dörtten sonra beşin geldiğini bilebilmen için işte bu konuyu iyi bir şekilde kavraman gerekiyor. Hadi başlayalım. Değerli çocuklar, bizim için e, ilkine örnek olarak, ilkini örnek olarak yapmış. Mesela birden sonrası iki, ikiden sonrası üç, üçten öncesi, hemen şöyle kalemimi alayım. birden sonrası iki, ikiden sonrası üç şeklinde yapmış. Peki devam ediyorum. üçten öncesi iki, ikiden önce bir. Peki önce ve sonra kavramını nasıl? Sonra, yani birden sonra iki geliyorsa, yani biz bu terimleri kullanıyorsak toplama işleminde genellikle kullanırız bu kelimeleri. Örneğin işte dört ile üçü toplarız dedik. dörtten sonra beş geliyor dedik. Veyahut da bir ile biri toplayacağım. birden bir artıracağım. birden sonra hop iki geldi. Veyahut aynı şekilde dörtten üç çıkaracaksın. dört aklımda yine üç geriye say. dört aklımda dört, üç. dörtten önceki sayının üç olduğu, üçten önceki sayının iki, ikiden önceki sayının bir olduğunu anladığın vakit toplamada çıkarmada senin için artık çok kolay bir hale gelecek. Evet, devam ediyoruz. Şöyle şurayı bir silelim öncelikle. Tabii şunu hiçbir zaman unutmamalıyız değerli çocuklar. Bizim için öncelikli olarak, bizim için öncelikli olarak konuyu iyi bir şekilde kavrayabilmektir. Ee, videoyu durdurup izleyebilirsiniz. E, hatta e, işte tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Konuyu öncelikle anlamanız lazım. Anlamadığınız sürece ilerideki konularda sorun yaşarsınız. Gelin birlikte yapalım. Şimdi ondan önceki sayı nedir? Ben bunu nasıl bulabilirim?
Ritmik saymaları öğrendik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, on demeden önce ne dedim? dokuz dedim. dokuzdan sonra on geliyor. Evet. Bunu gayet iyi bir şekilde yaptık. dokuz. Evet. Şimdi şurayı yapacağız. dokuz, on, on bir. on bir dediğinizi duyuyorum. Evet. Gayet başarılı. dokuz, on, on bir. Bu şekilde devam edeceğiz çocuklar. Yazı boyutumuzu biraz küçültelim. Evet. Bakın hatırlayamadınız diyelim. Mesela üç var. Hatırlayamadınız. Hemen içinden say. Çocuklar özellikle ezberine kaçtığı için işte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi bunu çok iyi yapabilirler. Eğer yapamıyorsa üçten önce orta noktadaki bir sayıyı söyleyemiyorsa mesela üçten önce ne geliyordu? İçinden saydırmasını söyleyin. bir, iki, üç, aa, aa, anne evet üç. üçten önce ikiyi söylemiştim. Evet, cevap iki. Çocuğunuz zaman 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 bu tekrar yaptıktan sonra kendi zaten hafızasına özümleyerek o bilgiyi oturtturacaktır. Bakın bir, iki, üç demiştik. Demek ki üçten önce iki geliyor. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. bir, iki, üç, dört. Evet, dört de buraya geldi. Gayet güzel. Şimdi aynı örneği on iki için yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on bir, on iki, on. Evet, on ikiden önce gelen sayı on bir, on ikiden sonra gelen sayı on bir, on iki, on üç. Gayet güzel. Bizim için önemli olan yirmiye kadar sayılar. Çünkü biz birinci sınıfız. Müfredatta genel itibariyle yirmiye kadar olan sayıları şimdilik ele alacağız. Aynı şekilde beş için yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dur. Bir saniye, beş dedim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. beşten sonra altı geliyor. Evet. Kesinlikle öğretmenim beşten sonra altı geliyor. Peki beşten önce ne geliyor? bir, iki, üç, dört, beş. Aa, dört geliyor. Evet. Bu kadar basit. Siz zaman zaman dediğim bu şeyi yaptıktan sonra hafızanıza özümleyerek oturtturacaksınız. Diyeceksiniz ki evet dörtten sonra beş, beşten sonra altı, altıdan önce beş, beşten önce dört geliyor diyeceksiniz. Aynı şekilde devam edelim. Mesela orta noktamız iki, hani onluk birlik ileride göreceğiz şimdi. Ee, o iki basamaklı sayı olduğu zaman, yani e, onluk ve birlik olduğu zaman Direkt orta noktadaki sayı on olarak seçiniz. Daha kolay olur sizin için. Yani birden başlamayın. Ee, şöyle söyleyeyim. Sayı gördüğünüz zaman mesela beş bir rakamdır. Ee, on dörde geldiğimiz zaman on dört artık rakam olmuyor. Çünkü rakamlar e, dokuza kadar, sıfırdan dokuza kadar gidiyor. ondan devam edelim. on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dörtten önce bir şey söyledim. Evet. on üçü söyledim. Gayet güzel. Yazdım mı? Evet. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on beş. Evet, on dörtten sonra on beş geliyor. Çocuklarımızın bu yaş itibariyle genel anlamda e, bunları söylemesi normal. Yani on, on ezbere gidip de bulabilmesi normal. İleride zaten hepsini o, e, sistematik hale getirteceklerdir. E, özellikle biz köy okulunda öğretmenlik yaptığımız için merkez okullarımıza göre biraz dezavantajlı yönlerimiz oluyor. Ama mümkün olduğu kadar e, bu dezavantajı da avantaj haline getirmeye çalışıyoruz öğretmen arkadaşlarımızla. Devam ediyorum. Ortadaki rakam diyelim. E, hemen söylüyorum. Kaç? üç. bir, iki, üç. Evet. bir, iki, üç. ikiden sonra üç geliyor. Az önce bunu yapmıştık. Tekrar yapalım. Evet. Devam ediyorum. bir, iki, üç. üçten sonra kaç geliyor? bir, iki, üç, üç, dört, dört. Evet. dört geliyor. Devam edelim. İşte sizler de evde bunları göstermiş olduğum gibi yapın. Mesela beşten önce ne geliyor? Hemen yapalım mı? Bakın şu tarafta beşten önce ne geliyor? bir, iki, üç, dört, beş, dört, dört. Evet. bir, iki, üç, dört geliyor. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, altı. İşte beşten sonra da altı geliyor. Gayet güzel. Bunları bu şekilde yaptığınız sürece hiçbir şekilde zorluk çekmezsiniz çocuklar. Evet, arasındaki sayılar, bu biraz daha kolay bir etkinlik olacak bizim için. Şimdi arasındaki sayıyı genel olarak toplama işlemindeki sonraki sayıyı bulmakta e, kullanabiliriz. Yani on üçü bulmak için mesela on iki var. Bakın burada on iki var, on dört var, on iki. Bu, e, özellikle bu ilk sayıyı vurgulayarak söylerseniz sonraki sayı sizin dilinize dolanacaktır zaten. on iki, on üç, on dört. Evet, on üç. Gayet güzel. Devam ediyorum. üç, dört. Evet. Çünkü ben artık ritmik saymaları biliyorum. Evde çocuklarla birlikte sayın velilerim, sizler de e, bu çalışmayı sürekli tekrar ettirin. Öğrencilerimize bunu saydırın. E, oğlum yirmiye kadar say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Aferin diye tebrik ederek ona bir e, ufak da olsa bir pekiştireç vererek onlara bir e, şey yapabilirsiniz, motive edebilirsiniz bu süreçte değerli velilerim. Değerli çocuklar, şimdi sizlere şunu söylemek istiyorum. Ne yapmıştık biz? İlk sayıyı vurgula, vurgulayarak söylemiştik. on bir, on iki, evet on iki. Kendi kendine geliyor zaten o. on iki, on üç, evet, yedi, evet, sekiz. Gayet güzel. yedi, sekiz, dokuz, on sekiz, evet, gayet güzel söylediğinizi biliyorum. on dokuz, yirmi. Çocuklar evde sürekli tekrar edin. Bunları deftere yazın.